Kimse size kendini zorla takip ettirmiyor. Takipçi listesine baktığınız zaman hepsi takip edenlerin kız. Niye bu kadar meraklısınız? Fotoğraflarını beğenenlerin hepsi kız. Niye bu kadar meraklısınız? Ben çok merak ediyorum. Takipten çıkabilirsiniz. Size kimse zorla takip ettirmiyor.
Ekmek var mı? Annem de gelecek, yemek yaptılar.
Dedi mi kahvaltı hazırlayın diye? Bu işsizlik falan değil, başka şey de. Ya benim kıskanacak bir şeyim yok ki arkadaşlar. Sizin yaptığınız ortada yani. Niye kıskanayım ki? Ya ben kimseye reklam da etmedim. Takip etmeseydiniz. Ben mi dedim takip edin diye? Herkes kendi kişiliğini, kendi karakterini gösteriyor. Hasan'da da suç yok. Kimse kusura bakmasın. Benimle tanıştığı zaman onun hesabı açıktı. Benim için kapatmıştı. Benden ayrıldıktan sonra açabilir. Takip eden kızları sorgulamak lazım. Hemen böyle nasıl derler leş kargaları gibi koşa koşa takip etmek, fotoğraflarını beğenmek. Mesajlar da vardır, onu ben bilmiyorum. Ya ben saf falan değilim. Allah herkesin kalbine göre versin. Belki de bir imtihan, bilemeyim. Bilemem yani. Allah herkesi imtihan eder. Ya siz ne kadar üzülme deseniz de bu benim elimde olan bir şey değil. Şu an size gülümserim belki. Ama kapatır gider ağlamaya başlarım. Bu benim elimde olan bir şey değil. Hani ben yine söylüyorum. Bir insanı kaybettiğinde, yaşayan bir insanı kaybettiğinde bunun için kendini çok fazla suçluyorsun, çaresiz hissediyorsun. Ha, adım çıktı mahallede bilmem ne diye. Geri zekalı. Geri zekalı, beyinsiz. Adımı mahalledekilerin çıkarmasına gerek yok. Siz çok farklı şey. Hamileymişim. Baksanıza 10 aylık. Duymadınız mı ben hamileymişim? 15 aylık olunca çıkaracağım. Sen falcı mısın, tarotçu musun? Dediğimiz çıktı. Ne çıktı? Ne oldu? Ha, ne oldu? Ya ben gayet kendimdeyim yani. Dalga geçenlerin derdi ne? Ben onu anlamaya çalışıyorum. Neye inanmıyorum Ayşe? Neye inanmıyorum? Söyle. Kına yaksınlar gerçekten. Baya baya yaksınlar. Sevmiyordu, evet. Bu cümleyi çok fazla duyuyorum. Dünyanın sonu değil, ondan başkası yok mu?
Sevmesin lan. Ben seviyordum. Yeter. Size ne? Size ne? Aynen sevmiyordu, ben seviyordum. Size ne? Gerizekalı. Beni düşürdüğü bir durum falan yok. Herkesin dolduğu taştığı bir yer vardır. Ha, oynuyorum kanka. Prim için yapıyoruz. La havle ve la kuvvete. Ben asla beni sevmedi diyemem. Gerçekten o çocuğun benim için uğraştığı, benim için çabaladığı, ya maddi manevi her zaman her şekilde yanımdaydı. Asla sevmeyen bir insan bunları yapmaz. Hiçbir şekilde yapmaz. Bitirmek istedi, bitirdi. Ne yapayım? Ne yapayım? Bitirmek istedi, bitirdi. Yukarıdan kendimi atsam, bir taraflarıma bir şey olmayacağını bilsem, hayatına son vereceğimi bilsem atlarım. Ama kolum bacağım kırılır, sakat kalırım, otururum şurada. Yaşamına son vermek o kadar da kolay değil. Çeyizi sana göndereceğim. Tefe tefe kullanırsın. İçine de 5 kilo kına koyacağım. Arkanda 2 tane var ya, on taraflarına yakarsın. Tamam mı? 5 kilo yeter belki. <clears throat> Yetmezse söyle, bir 5 daha koyarım içine. Arkadaşlar bakın şimdi ya da siktir edin, ben hiçbir şey anlatmayacağım. Ne anlatsanız anlatın. Bana ne ya.